Ama bu koşullarda bu eylemler yapılabiliyorsa ve destek de görebiliyorsa, sizler de zaten duyuruyorsunuz bunu. Yani insanlar ne yapsınlar? Başka çareleri yok. Bunun yetkililerin de duymasını ben istiyorum. Yani bu insanlar hepsi bir arada nasıl orada toplanabiliyorlar? Ne yapıyorlar? Yani bir baksınlar sorun nedir? Ya bu sorunu nasıl çözebiliriz? Sonuçta hükümetler ne için var? Yani sorun çözmek için yok mu?
Evet.
Ya bu insanların sorunu varsa, Uzunköprü'nün nüfusu az mı? Yani 45 bin nüfus var. Bu kadar nüfus, ama son rakamlara bakmadık. Belki nüfus azalmıştır. Çünkü 5000 kişi, ben daha yeni baktım, 5000 kişi Edirne'den, Edirne merkezden Çerkezköy'e göç etmiş, Çorlu'ya göç etmiş. Yani niye burada nüfus azalıyor? Yaşam kalitesi düşüyor. Niye? Bunu sorgulamaları lazım.
Dönüp dönüp ekonomiye dönüyor.
Evet.
Ekonominin de bozulması, tarımın verimsiz hali.
Bakın sözünüzü kestim. Tarımın sorunları kesinlikle ekonomiyle ilişkili. Yani ekonomi 520 milyar dolar borçluysa tarıma kaynak ayıramıyor. Eğitime kaynak ayıramıyor. Sağlığa, güvenliğe kaynak ayıramıyor. İşte niye? Siz haftada 1 milyar dolar faiz ödüyorsanız, yabancı ülkelere ödüyorsunuz. IMF olsun, Dünya Bankası olsun, ne bileyim yabancı bankalardan aldığınız krediler var. Bunların faizi, sadece biz faize çalışan bir toplum olduk. Nasıl yatırım yapacaksınız? Nasıl insanlarınıza iş bulacaksınız? Türkiye'de şu anda %12 işsizlik var. Resmi rakam. Edirne'de kaç bu biliyor musunuz? %15. Ya bu bizim gençlerimiz işsizler şu anda.
Ya köylere gidiyoruz. Köyler zaten boşalmış, hep yaşlılar, gençler yok. Gençler gittikleri Çerkezköy'de mutsuz, evlerinden dışarı çıkamıyor.
Evet.
Yani Türkiye bir bence düşünce olarak batmış durumda gidiyor. Ama hükümet diyor ki ekonomi güzel. İşte vatandaşımızın cebine 8 milyon dolar aylık, yıllık giriyor. Biraz da ondan yani bahsetsek bir asgari ücretle 675 bin lira alıyor. Yani cebinde bırak çay içmeyi, su alma para.
Valla yani ülke olarak bu bir kötüye gidişin göstergesi. İnsanlar işsiz, istihdam artmıyor. Bir sürü özelleştirme yapıldı. Özelleştirilen kurumlar yok pahasına satıldı. Bakın tekel örneğini verirsek. Yani ben gittiğim yerlerde şunu soruyorum. 2, 4, 6'dan sonra ne gelir? Herkes 8 diyor. Ama 210, 920'den sonra ne gelir? Arada 700 liralık fark var. İşte 1500 gelir diyenler oluyor. Hayır. 2500 geliyor. Bak ne ilgisi var şimdi diyeceksin rakamlarla. 210 milyon dolara Tekel'in içki bölümünü bu hükümet 2004 yılında özelleştirdi. Ve stoğunda 120 milyon dolarlık üzüm vardı. Yani bir nevi 120 milyon dolara satmış oldu stoklarını düşerseniz. Satın alanlar Türk firması aldı. 2 sene sonra yabancı bir firmayı, Amerikan firmasına 910 milyon dolara sattılar. Yani arada 700 milyon dolarlık bir satış yapabilecekken biz almamıştık. Şimdi bugünlerde Tekel'in içki bölümüne talipli çıktı. Yine bir Amerikan firması 2,5 milyar dolar ediyor. Yani biz 5 sene önce haraç mezat 210 milyon dolara sattığımız şeyin Tekel'in içki bölümü şu an 2,5 milyar dolar ettiğini öğrendik. Bu iyi bir satış değil.
Onu siyasette tartışalım mı sevgili hocam?
Tamam. Vaktimiz var mı bilmiyorum.
Vaktimiz var. Kısa bir çay molası yapalım. Peki. Devam edelim. Siyasette devam edeceğiz.
Bu yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım. Dünümle bugünüm can ciğer kuzu sarması. Geç oldu, temiz oldu geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyeti. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyeti. Cennetten gelen bir melekti sanki. Her şeyin tas tamam yapmaya çalıştım. Yazlığım kışlığım bir de yanına yakıştım. Dünümle bugünüm can ciğer kuzu sarması. Geç oldu temiz oldu geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyeti. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyeti. Cennetten gelen bir melekti sanki. Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara öp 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 doyamadım. Sütten ak o gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyma şeytana, bak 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 duramadım.
Bu yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Bu yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım. Dünümle bugünüm can ciğer kuzu sarması. Geç oldu temiz oldu geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyeti. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan beni masumiyeti. Cennetten gelen bir melekti sanki. Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara öp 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 doyamadım. Sütten ak o gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyuma şeytana, bak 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 duramadım. Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara öp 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 doyamadım. Sütten ak o gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyuma şeytana, bak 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 duramadım. Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara öp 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 doyamadım. Sütten ak o gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyuma şeytana, bak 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 duramadım.
Siyasetin nabzı siyasetle atmaya başlayacak. Sevgili Gaytancıoğlu'na neden CHP diye soralım. Sevgili Gaytancıoğlu, neden CHP?
Neden CHP? Çok basit. Neden CHP oldu? Çünkü ülkemizi içine düştüğü bu durumdan biliyorsunuz Mustafa Kemal'in kurduğu Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin devamı olan, sonra partileşen Cumhuriyet Halk Partisi adını alan Cumhuriyet Halk Fırkası ve devamı kurtarmıştı. Yine aynı durumlardayız. Ben 30 Nisan kesinlikle milli mücadelede şu an herkese bu görev düşüyor.
Milli mücadeledeyiz yani.
Ben yaklaşık 10 ay önce doçent oldum. 4 sene sonra profesör olacağım. Yani süreç benim için işliyor. Belki de akademik hayatta en kolay bir yerdeyim şu anda. Profesörlük için herhangi bir fazla bir kendimi sıkmama gerek yok. Yani ben tabii yapım öyle değil de otursam da 4 sene sonra profesör olacağım belli.
Burada sözünüzü kesebilir miyim? Cumhuriyet Halk Partisi delegeleri 2002'de Profesör Doktor Necdet Budak'ı birinci sıraya getirerek ön seçimde milletvekili yapmıştı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde ben hizmet edemiyorum Edirne halkına diye zıt parti AK Parti'ye gitmişti. Şu an bu delege yapısıyla bu size sıkıntı yaratır mı?
Yok ya, yaratmaz. Çünkü neden CHP'ye devam edelim? Sorunun içinde var. Ben doğduğum zamandan bugüne kadar biz CHP'li bir ailede büyüdüm ben. Babam benim eski delegedir, yöneticidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Havsa'da Keşanlıyız biz. Ben o kültürle büyüdüm. Yani bizim evimizde dönemin herkes bilir. Cavit Yenal, Süleyman Sabri Öznal gibi isimler sürekli evimizde konuk olmuşlardır. Biz o kültürle büyüdük. Evimizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin her zaman bir anısı olmuştur. Babam Ankara'ya gitmiştir zamanında. Seçimlerde hep görev almıştır. Ben o kültürle büyüdüm. Yani o kültürle büyümeyle ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olmadım. Ben gerçekten ülkem için çözüm üretebileceğine inandığımdan dolayı 30 Nisan 2010 tarihinde, yani 10 ay önce gittim Havsa Teşkilatı'na üye oldum. Dedim ki ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir üyesi olmak istiyorum. Aha ileride milletvekili aday adayı olacağım. Bana dediler ki işin çok zor. İşte az önce sizin söylediğiniz bir profesör de geldi. İşte ön seçimde aday oldu. Ben ön seçimle seçilmek istiyorum ama ben de seçilmek istiyorum. Ama benim öyle bir şey yapmam, parti değiştirmem söz konusu olamaz. Çünkü ben o kültürde büyüdüm. Yıllardır ben bölgeye giderim, panellerde, sempozyumlarda konuşurum. 10 yıldan beri çizgimde hiçbir şekilde bir değişiklik olmamıştır. Söylemlerimde hiçbir şekilde bir değişiklik olmamıştır. Ve çok da mutluyum ki partim de aynı şekilde söylüyor. Yani ben de diyorum ki girdileri ucuzlatmamız lazım. Bakın partinin programında da girdilerin ucuzlatılması var. Üretimden yanayım diyorum, partim de üretimden yana. Kooperatifçilikten yanayım, partim de kooperatifçilikten yana. Çiftçiye destek daha fazla vermemiz lazım diyorum. Dünyada böyle diyorum, bilim böyle diyor diyorum. Partim de bunu söylüyor. Benim başka bir parti aramam, parti değiştirmeme gerek yok. Kaldı ki ben başkasıyla kıyaslanmak istemem.
O örnek keşke yaşanmasaydı ülkemizde. Ama ben yapanlarda bir şey demiyorum. O kendi kişisel şeyidir. Kendisi bizim gibi bir akademisyendir. Saygı duyarım. Çalışmaları da var. Bölge için çalışıyor. Herkesin çalışması lazım. Ama ben Okan Gaytancıoğlu'yum. Başkasıyla kesinlikle kıyaslanmak, karıştırılmak da istemem. Delegelerimize de buradan sağduyulu olmalarını, vicdan sahibi olmalarını diliyorum. Şöyle bir laf vardır. Kötü örnek örnek olmaz. Ben kendi görüşlerim doğrultusunda bilim yaptım. Bilimi yaparken siyasette yapıyorum. Çünkü benim konum zaten tarım politikası. Yani bu konuda ben uzmanım. Ama partim de böyle söylüyor. Bakın partinin tarım politikayla benim savunduğum politikalar arasında bir değişiklik yok. Tamamen örtüşen politikalar. Bölge için çalışıyoruz. Bakın bölgemiz şu anda dünyanın en değerli, ülkenin en değerli iki tane ürünü üretiyor. Biri ayçiçeği, biri çeltik. İkisindeki ithalat faturamız 3 milyar dolar. Ben bunu değiştirebileceğime inanıyorum. Partimizin Edirne'deki misyonu olmak istiyorum. Edirne'deki politikalarını partinin politikalarıyla özdeş yürütmek istiyorum. Bu yönden ben siyasete geldim. Ha, siyasette başarılı olurum olmam. Bu delegemizin, parti genel merkezimizin vereceği karardır. Ama ben bir dahaki seçimlerde yine Cumhuriyet Halk Partisi olacağım. Ondan sonraki seçimlerde yine Cumhuriyet Halk Partisi olacağım. Hiçbir şekilde benim ne değiştiğimi ne çizgimin değiştiğini kimse göremez. Çünkü ben 4 yaşındayken de Cumhuriyet Halk Partiliydim. İlkokul öğretmenime bile sorabilirsiniz. Şimdi de Cumhuriyet. Yani beni kimseye sorun edin demiyorum. İnternete girin, Okan Gaytancıoğlu yazın. Ne kadar şey bulursanız tutarsızlık bulamazsınız sadece. Bugün onu dedi, bugün şunu dedi. Ya da onların ben Amerikalıların toplantılarına da gittim. Türkiye'deki tarım politikalarını anlattım. Türkiye'deki tarım politikalarının tutarsızlıklarını anlattım. Kongrelerde de bunları anlatıyorum. Vatandaşa da bunları anlatıyorum. Çizgimde hiçbir değişiklik olmadı bugüne kadar. Olmayacak da. Allah da oldurmasın.
Siyasete gelmişken Edirne'de ön seçim olacak gibi duruyor. Geçen hafta parti meclis üyesi ve Antalya milletvekili gelmişti. İzledik bizler basın olarak. Siz de oradaydınız. Nasıl değerlendirdiniz Sayın Tanal'la Sunter'in gözlemlerini?
Valla yani onların geliş amacı partimizdeki bir değişimden kaynaklanıyor aslında. Yani biliyorsunuz genel başkanımız